Volendam'da gerçekten her sokak bir masal tadında. Her kişiye 4-5 tane bisiklet düşüyor. Buraya gelip balık yemeden olmaz ama buranın balıkları özel, işlenmiş, dinlendirilmiş, demlenmiş, mevsimine uygun çok güzel, çok özel balıklar var. Geliyor. Ben de şimdi ilk kez yiyeceğim bunu. Çiğ balık. Tahta çarıkların yapıldığı yerdeyiz. Bütün aşamaları burada görüyoruz. Suda bekletiliyor, sonra böyle renklendiriliyor ve en güzel halini alıyor. Peynir fabrikasından çok güzel kayıtlar aldık. Çok güzel tadımlar yaptık. Evet, bu lavantalı bir peynirmiş. Merhabalar, selamlar herkese. Hollanda'dan, Volendam'dan selamlar. Burası Hollanda'nın en eski balıkçı şehirleri, en eski yerleşim noktalarından muhteşem bir ortam, tam bir masal tadında. Evler, malikane gibi her yerde ayrı bir güzellik görüyoruz. Sanki böyle 200 yıl öncesinin kurulmuş şehri olduğu gibi kalıyor. Çok bir değişiklik yapılmamış, hep korunmuş. Biz de şimdi Volendam'ın en güzel yerlerini gezeceğiz ve keşfedeceğiz. Dükkanlarda, iş yerlerinde hep otantik ürünler var. Hollanda'nın klasik tahta çarığı, tahta ayakkabısı her yerde onlar satılıyor ve işte sokaklardaki, caddelerdeki tahta çarık da bu efendim. Kaç numara bu? 250. 250. <laughs> Evet, süper. Harika.
Ve peynir, peynir, peynir. Her yerde Hollanda'nın en güzel peynirlerini görebiliyoruz. Böyle büyük mandıralar, atölyeler var. Peynir müzeleri var. Vallahi hepsi birbirinden güzel. Birazdan onları gidip tadacağız. Sokaklarını görüyor musunuz? Tertemiz. Hiç çöp yok. Sürekli temizleniyor ve o yüzden de böyle pırıl pırıl masal tadında rengarenk. Volendam'da gerçekten her sokak bir masal tadında, sessizlik var. Sadece insan sesi duyuyorsunuz. Öyle bir rahatsız eden bir gürültülü bir ortam yok. Yani müzik konusunda da bu böyle. Her tarafta çok tatlı restoranlar, böyle otantik yemekler ve lezzetler var. Ve hediyelik dükkanları da çok tatlı. Burada kaç tane nokta göstereceğim. Bakın burada çoğu ülkeye ait bayraklar görüyoruz. Burası aslında bir restoran, bir bar, pub tarzında bir yer. Arka tarafı çok geniş. Ön tarafta da böyle balıklar var, deniz ürünleri var, lezzetler var. Tatlı, tuzlu reyonlar var. Çok güzel, çok keyifli ve karşısındaki noktaları da göstereyim size. Buralarda da bakın böyle hediyelik eşyalar, hediyelik ürünler var. Gelenlerin mutlaka uğradığı Hollanda'ya ait böyle laleler var ve bunlar tabii ki böyle cam olan var, plastik olan var. Bakın neymiş efendim? Fiyatlar bu şekilde. Tabii pazarlık yapmanız gerekiyor. Magnetler, böyle oyuncaklar, kıyafetler, Amsterdam'a ait birçok detay görüyoruz. Her şapkada mutlaka bir Hollanda'yı anlatan detay var efendim. Her taraf böyle güzel renkli dükkanlarla dolu. Şöyle içeriye doğru girelim. Fiyatlar konusuna hiç girmiyorum çünkü aynı ürün başka yerde daha uygun ya da daha pahalı da olabiliyor. O yüzden bir kriter olarak görmüyorum açıkçası. Çünkü şey olabiliyor, yanıltıcı olabiliyor. Bakın böyle kumbaralar, saklama kutuları, kupalar. Burası şapkaların olduğu bir yer. Şöyle bakayım bir tane. Buna da baktım. <laughs> Bu böyle arka tarafı şekil güzel. Tabii yöresel çoğu bunların aslında, yani bu bölgeye ait olan şapkalar. Buralarda da Hollanda'ya ait folklorik tarzda bebekler var, oyuncaklar var, hediyelik ürünler, eşyalar var. Evleri biraz yakından inceleyelim. Şuna bakar mısın? Ya o kadar güzel, o kadar tatlı ki hiç bozulmamış. Belki de 300 yıllık, 200 yıllık bilmiyorum ama bizde olsa şimdi kentsel dönüşümden nasibini almıştı. Mesela buraya bakın, şu renklere bakın, şu tasarıma. Tamamen kendi doğallığında o dönem yapıldığı gibi çok tatlı, şirin, harika bir ev. Panjuru zaten bayrak gibi. Burada da yine çok tatlı dükkanlar var. Karşı tarafta bir fotoğrafçı. Orada da birbirinden değerli, birbirinden güzel fotoğrafları görüyoruz. Bakın Hollanda'nın yöresel, geleneksel kıyafetleri. Hepsi çok tatlı, hepsi çok şirin. Bakın karşı tarafta çok tatlı bir butik bir otel var. Böyle kalabalık kafile olarak gelenler, grup olarak gelenler çok güzel. Tabii buranın meşhur lezzetleri tadılıyor. Şu sokağı size özellikle göstereyim bakın. Yani o kadar güzel bir sokak ki bisikletler evlerin önünde. Oraya bir özellik katıyor. Hep böyle çatı şeklinde kahverengi. Her tarafta bir masalsı bir tablo. Burada çok güzel tatlılar var efendim. Bakar mısın? Kokusu buraya geldi valla. Her yerde Hollanda'nın geleneksel motiflerini görüyorsunuz. Bakın bisiklet olmazsa olmaz. Her sokakta belki yüzlerce bisiklet var ama gerçekten hepsi çok konforlu ve kullanım şekline göre de bisikletlerin şekli değişiyor efendim. Diyelim ki uzun yola gidecekseniz ayrı, alışverişe gidecekseniz ayrı, ne bileyim böyle aile olarak gezecekseniz ona göre ayrı. Çok değişken, yani birden fazla bisiklet var Hollanda'da. Yanlış hatırlamıyorsam her kişiye 4-5 tane bisiklet düşüyor. Seçenekli, alternatifli kullanılıyor efendim. Karşı tarafta da güzel bir nokta var. Bakın ne güzel insanlar orada oturuyor. Böyle bir tatlı bir kahve gibi, lokal gibi, tam bir kasaba şehri. Evet sevgili Bülent Türker.
Bir Hollandalı, tipik bir Hollandalı arkadaşlar.
Evet Bülent abi, şimdi burayı senden dinleyeceğiz. Yürüyelim istersen birlikte. Efendim Altın Lale Vakfı Başkanı Sayın Bülent Türker muhteşem bir Cumhuriyet Balosu gerçekleştirdi. 9.sunu düzenledi dün gece. Harikaydı. Biz de geceden hemen sonra bugün Volendam'dayız. Muhteşem bir yerdeyiz. Bülent Bey getirdi bizi buraya. Geziyoruz, eğleniyoruz. Bülent Bey.
Evet, Volendam, Hollanda'nın özünü 100 sene önceki gördüğünüz gibi binalar, giyimler, kuşamlar tamamen özelliğini yapan buranın en güzel köylerinden biri. Hollanda deyince akla Amsterdam'dan sonra Volendam gelir. Buradaki insanlar takunyalar olarak tahtadan takunyalarla yürürler. Evler tamamen eski 100 seneki önceki evler. Bir tarafta deniz var. Tamamen bir balıkçı köyü. Yani mutlaka Hollanda'ya gelince Volendam'ı görmenizi tavsiye ederim.
Duydunuz, aldınız notlarınızı. Rotanız, yolunuz buraya düşerse efendim mutlaka bekliyoruz diyor Bülent Bey. Efendim şimdi de hanıma soralım.
<laughs> Kesinlikle çok huzur verici bir köy diyelim.
<laughs> Köy mü? Yuh sana.
<laughs> En eski balıkçı köyü.
Şehir şehir. Volendam.
Hayır
Sözünü geri al, özür dile herkesten.
ama hayır, en eski balıkçı köyüyüm şöyle dediler.
<laughs> Şehri dediler.
<laughs> Hayır.
Özür dile, tekrar bir daha söz.
<laughs>
Bir daha girişi yasaklandı ülkeye. <laughs> Zaten ilk vize reddi.
Zaten zor aldık artık, bilmiyorum.
<laughs> Güzel değil mi? Ne güzel, keyifli değil mi?
Çok güzel. Evler harika. O üçgen çatılar 10 numara.
Tutalım.
Şimdi böyle birkaç hediyelik bir şeyler aldık. Tabii onlara göre çok uygun.
Hani bir şarkı var ya, nerede yedin paraları söyle. <laughs> Efendim burada da iskelede çok güzel bir yapı görüyoruz.
Söyle, söyle.
Sütunların üzerinde bir yapı. Alt tarafı böyle boş. Muhtemelen şeyden olabilir belki, bu dalgalar vuruyor diye. Bakın her yerde bisikletler var. Park alanları var. Aslında burası biraz yoğun diye böyle. Yani bazı yerlerde çok keskin ayrımlar oluyor. Yani bisiklet yolu ayrı, yaya yolu ayrı. Efendim şimdi tabii ki buraya gelip balık yemeden olmaz ama buranın balıkları biliyorsunuz öyle özel işlenmiş, dinlendirilmiş, demlenmiş, mevsimine uygun çok güzel, çok özel balıklar var. Aynı zamanda patates de var. Şöyle hemen buradaki bir balıkçıyı göstereyim size. Bakar mısınız reyonda neler var?
Çok farklı. Kuzeyin en güzel balıkları diyebiliriz.
Evet.
Değil mi Bülent abi? Neler var şuradan Bülent abi anlatmak ister misin?
Efendim kabeling. Şimdi burada Hollanda'da her zaman 130 çeşit balığı bulmanız mümkün. Hollanda deyince akla haring gelir. Haring, bakın bu çiğ yenen salamura bir balıktır. Bu dünyada yalnız Hollanda'da vardır. Başka hiçbir ülkede yoktur. Bakın şimdi bunun yemesini göstereceğim size. Çiğ olarak alıyorsunuz böyle burada. Soğana varıp soğanla birlikte yiyorsunuz. Bizimkiler şu an hazırlanıyor.
Bülent abi bunlar ne? Şuradakiler?
Bu palamut, makrel dedikleri palamutu değişik. Bunlar da yılan balıkları. Burada çok çıkan balık ve çok lezzetlidir bunlar da. Bunlar kalamar.
Hazır mıyız? Seviyor muyuz balık?
Evet, hazırım.
<laughs> Üstünde soğanlar var.
Evet Bülent abiciğim.
Evet Bülent abi.
Soğanlı.
Kokuyor mu? Yani rahatsız edici tarzda mı?
Soğanı bir tık, evet. Soğanı biraz.
Tabii balığı hiç sevmeyen yemeyenler de var.
Benim gibi ama ben patates yiyeceğim. <laughs> Hollanda patatesi.
Evet, Burcu Hanım'ın hakkını ben yiyeceğim. <laughs> Nur Hanım, hazır mıyız?
Canım buyurun.
Ne sipariş ettiniz, ne söylediniz? Hepsinden. <laughs> Evet, Bülent abi şimdi aldı.
Bakın şimdi haring dedikleri buranın meşhur çiğ balıkları.
Oo. <laughs>
Şaka mı?
Oo. Vay be.
Bülent abi inanamıyorum.
Vallahi.
Bülent Türker.
<laughs>
Bir Karadenizli olarak şunu deneyebilir miyim Bülent Türker?
Evet Nur Hanım.
Ay.
Çok sevdi Nur Hanım.
İbrahim Bey, bu da bizim bütün arkadaşlar bundan
Sevdi mi?
Evet, güzel.
<laughs> Bu ne abi?
Çibiling meşhur balık. Bunları hepimize birer tane yaptırdık şimdi.
Evet. Hayatım hazır mısın? Sana ne söyledik? Bülent abi sen bunu seviyorsun.
Çok.
Müptelasın belli.
Ve inanılmaz lezzetli. Yani soğansız tadı olmuyor.
Şimdi vallahi ben de birazdan deneyeceğim. Söyledik değil mi?
Değil mi?
Söyleyeceğim bir tane.
Söyleyeyim mi sen sonra?
Ha olur olur aynen. Evet şimdi şöyle çiğ balıktan yiyeceğim. Daha önce yemedim vallahi, yalan yok. Bir deneyelim bakalım nasılmış.
Bülent Bey nasıl yiyor? Göster bakalım. Göster bakalım. <laughs> Hiç olmazsa bizimki pişmiş.
Çok güzel.
Nasıl?
Çok güzel, yer misin?
Yemem. <laughs> Teşekkürler.
Şaşırmadım. Çok güzel evet. Haring geliyor. Ben de şimdi ilk kez yiyeceğim bunu. Çiğ balık.
Ay.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yağ gibi.
Vallahi yağ gibi ya.
Vallahi yağ gibi.
O kadar sağlıklı ki.
Omega 3 deposu.
Soğanlar da var.
Gelin arkadaşlar, neredesiniz?
<laughs> Aman aman aman. <laughs> Hayır. Ben de yeme, yanıma yaklaşma. Aşkım bu akşam tek uyuyorsun. <laughs>
Oh. <laughs> Hem çiğ balık hem de soğan. Evet, benim elimde balık, Burcu Hanım'ın elinde patates var.
Patato. <laughs>
Balığı sevmediği için hanımefendi sadece patatesi tercih etti şu an.
Çok güzel ama mayonezle. Bir de fıstık ezmeli sosu var bunun.
Teşekkürler.
O da çok popülermiş burada. Ama çok bayıyor bence. Daha tatlı. Yani tatlı, tuzluyu çok sevmeyenler bence onu sevmeyebilir. Ben klasik mayonezli aldım.
Evet, şimdi sahil oldukça hareketli. Şimdi balıkçılar denize açılacak, ava çıkacaklar. Çok ilginç bir ağ tekniği görüyoruz. Biz bir saat önce geçtik buradan. Yeni yeni açıyorlardı. Bakın şu anda da son halini aldı. Birazdan açılacaklar. Öyle bir ağ ki hem balığın kaçışına izin yok hem de sanki onu tahliye etmek adına çok güzel bir sistem geliştirmişler. Bakar mısınız? Her tarafta böyle bir silindir şeklinde ağ görüyoruz. O zaman ne diyoruz efendim? Vira bismillah. <laughs> Volendam'da sokaklar birbirinin aynı. Yani nereye baksanız aynı güzelliği, aynı tatlılığı görüyorsunuz. Evlerde çok güzel bir sadelik var. Birçok yerde perde yok. Burası mağazaların olduğu bir bölüm. Yani evlerle aynı ölçüde, aynı şekilde dizayn edilmiş, tasarlanmış. Çok güzel, çok tatlı. Yani böyle silindir gibi. Tek tip aslında evler. Birbirine benziyor. Yüksekliği, genişliği evlerin genelde hep aynı. Belli bir şehir planlaması var. Ona da uyulmuş zaten. Sonraki yıllarda da çok değiştirilmemiş. Nizami bir tablo görüyoruz. Yani her evin önünde böyle bir minik bir alan var. İşte sandalye var, koltuk var, bank var ya da bisiklet konuluyor. Çiçekler, saksılar. Müze gibi yani aslında şurası. İlginç olan bir şey de bakın her yerde tuğla görüyoruz. Hiç böyle bir boya falan bir şey yok ve aynı tuğlayı biz nerede görüyoruz? Aynı tuğlaları bakın yollarda da. Yani her yer böyle aynı görüntüyle. Aslında her yeri aynı görüntüyle bezemişler. Hep böyle çatılı. Buranın klasiği buymuş efendim. Ara sokaklar, arkada çok güzel büyük malikaneler var. Volendam bu şekilde efendim. Efendim Hollanda'dan yeniden merhabalar. Şu anda çok büyük bir peynir müzesindeyiz. Ama girişteki otantik noktaya giriyorum. Doğru yerdeyim değil mi? Ben erkek olan taraftayım. <laughs> Peynir müzesine geldik. Şimdi burada güzel bir fotoğrafımızı aldık.
Cheese.
Birazdan da içeri giriyoruz. Daha girişte zaten o havaya kapılıyorsunuz. Hemen gösteriyorum. O Hollanda'nın klasik mi? Tahta ayakkabılar.
Bana bayağı küçük geldi ya bu.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Peynir müzesine giriyoruz ve içeride sizi bir atölye karşılıyor. Bakın o tahta ayakkabıların, tahta çarıkların yapıldığı yerdeyiz. İlginç bir koku var böyle tabii ki. Şöyle bakalım. Evet.
Yeni yapılıyor bunlar. Bütün aşamaları burada görüyoruz. Suda bekletiliyor. Sonra böyle renklendiriliyor ve en güzel halini alıyor. Tabii içerisi mağaza, showroom ama ben önce bir atölye kısmından devam edeyim. Peynir müzesine geldiğinizde tabii Hollanda'ya dair en özel ayrıntıları görüyorsunuz öncelikle. Daha sonra işin satış kısmı diyeyim. Şöyle geçtim. Tabii ki burada peynirden ziyade burayı yansıtan motifler, değerler var. Şurada bir şey göstereyim efendim. Bu tahta çarıklar tabii ki tahta ayakkabılar giyilmiş, giyiliyormuş. Bakar mısınız? Çünkü eski bir tahta ayakkabı bu. Alt tarafı hani ayakkabının pençesi <laughs> denir ya. O ama ayakkabının tabanı böyle nedir efendim? Tahta. Üst tarafı deri. Tabanında da yine klasik ayakkabı tabanlığı var. Ama ana gövdesi ayakkabının tahta ve bunlar giyilmiş efendim. Yani o yüzden bunları da buraya getirmişler. Sergiliyorlar. Olanı da var. Bakın böyle spor tahta ayakkabı. Bakar mısınız? Şöyle. Evet. Şöyle. Bildiğiniz böyle tahta ayakkabı. Burada da daha sade olanlar var. Terlik gibi olanlar var. Bakın görüyor musunuz? Rengarenk. Burada ağaçlar oyuluyor ve burada onların en son şekli veriliyor ve bildiğiniz bir sanat eseri aslında değil mi? Bakın burada ne güzel motifler işlenmiş. Bu şekilde burası da atölye kısmı. İçeride çok ciddi bir çalışma süreci var. Peynir müzesine girdiğimizde bakın tahta ayakkabıları son halini yukarıda görüyoruz. Hepsi asılmış rengarenk. Ama burada bir de şöyle bir detay var. Bakın şurayı göstereyim öncelikle. Burası atölye ve atölyenin karşı tarafında da böyle bir alan var. Burada da kalabalık olduğunda yapılan çalışmayı izleyebiliyormuşsunuz, seyrediyorsunuz. Tabii ki burada tahta ayakkabının hikayesini en baştan itibaren görebiliyorsunuz. Tarihten kesitler var. Bakın böyle çok güzel fotoğraflar var. İşte şimdi satış bölümü efendim. Bakın neler yok ki burada. Lale motifli kalemler, seramik ayakkabılar, çok güzel hediyelik ürünler var. Ve burası yine aynı şekilde Hollanda'nın yöresel ve geleneksel izlerini taşıyan çok önemli bir yer. Anahtarlıklar, kolyeler, takılar. Şimdi amaç tabii ki burada peynir sürecini görmek ama öncesinde hazırlanıyorsunuz bu sürece ve burada neler olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın şurada çok büyük bir çizme var. Alt tarafı bunun tahta efendim. Yani ben şöyle göstereyim. Benim ayağımda bakın nereye geliyor. Çizmenin büyüklüğünü bu şekilde görebilirsiniz.
Şimdi dışarıya çıkayım. Size bu <laughs> tahta ayakkabıyı şöyle bir kez daha göstereyim efendim. Bakınız, olay budur abi. Herhalde 250 numara bu. <laughs> Şöyle gösterdim. Bakın burada bildiğim minik bir tekne gibi başka bir tahta ayakkabı var. En büyük tahta ayakkabı. Burada atları görüyoruz. Onları gezdiriyorlar. Şimdi peynir müzesinin içi burası. Ama önce buraya getiriliyor gruplar, kafileler. Efendim, peynir fabrikasının, peynir tesisinin önünde çok güzel böyle bu şekilde süt kovalarını görüyorsunuz. Hepsi böyle metal ve burada da tahta ayakkabılar var. Eski tahta ayakkabılar. Bakın üstünde ne yazıyor? 261. Ya numarası ya da sayısı bunun, bilmiyorum. Bunları da böyle buraya getirmişler. Efendim işte birbirinden lezzetli peynirlerin yapıldığı süt kovaları, süt tankları da bunlar. Vallahi var ya, müthiş bir peynir kokusu geliyor şu anda. Süt kokusu. Burası peynir müzesi. Rengarenk peynirleri görüyoruz. Bunlar hep böyle hediyelik aslında. Buraya gelenler mutlaka bunları alıp götürüyor. Burada tadabiliyorsunuz. Burada küçük küçük tadabiliyorsunuz bunları. Müthiş. <laughs> Evet, hanımefendi de geldi. Sunum yapmak üzere.
Inek, kitje, miljoen.
Hı? Ha.
And this is old cheese, 18 months.
Eski kaşar 18 aylık.
Öyle mi? Şöyle
This is kitje, 6 months.
alttan.
6 aylık keçi peyniri.
Here we have inek with lavender,
Çeşit çeşit. Lavandelli inek peyniri.
inek with mantar.
Mantarlı, truffle, inek sütünde yani. Kırmızı pesto.
And this one is kitje with
Oo.
Keçi peyniri.
honey,
Tadım için böyle ballı.
Ballı.
honey and thyme.
Ballı. Okey. Şöyle aldım. Ballıymış efendim.
Die is ook lekker.
Evet, bu lavantalı bir peynirmiş.
Dit is geit.
Vay, lavanta kokusu geliyor vallahi.
Ja, dat moet even ruiken.
Ha.
Wat wil die nou?
Bak geliyor, kesiyor hanımefendi. Çok güzel. Bu neli?
Kitje with barahat sarımsak.
Sarımsak mı? Vallahi var ya, kafilenin içinde duramayacak hale geldik. Çiğ balık, soğan, sarımsaklı peynir. <laughs> Yedik.
Oh, en vond je het lekker?
Çok güzel. Vallahi çok güzel.
Je houdt ervan of je houdt er niet van.
Değil mi?
Pestolu olanı beğendim hatta.
Ha?
Hallo.
Pesto. Şöyle söyleyeyim. Pestolu peynir, acukalı peynir gibi. Öyle düşünebilirsiniz. Bülent abi yine yiyor olduğu gibi.
En ik spreek lekker Nederlands.
<laughs> Peynir reyonları vallahi dolu dolu. Nasıl değerlendiriyorsun burayı?
Böyle çok güzel peynir bizim için çok önemli bir kahvaltılık diyebiliriz. Gerçi pek çok şeyde kullanıyoruz ama özellikle çok fazla böyle et, tavuk, balık tüketmeyenler, mesela benim gibi. <laughs> Onlar için tam bir protein kaynağı açıkçası. Çok güzel ama peynirin şöyle bir özelliği var. Morfin etkisi yaratıyor vücudumuzda, beyinde ve o yüzden bağımlılık yapıyor. Peyniri çok seviyorum, bağımlılık yaptı derler. Aslında tamamen bundan kaynaklı. Evet, öyle bir etkin morfin etkisi var.
Biz o bağımlılığa kapılmadan hemen buradaki etiketi alalım. <laughs> Hemen oradaki etiket, şunu karşı tarafı. Burada minik şampanyalar, şaraplar, kuru yemişler, çok şey var. Vallahi çok tatlı ya. Çok sevdim ben burayı. Bakar mısınız buradaki gökkuşağı gibi paketlenmiş peynirler. Efendim düzeltelim. Geçen yıl gittiğim peynir müzesi diye geçiyormuş. Ama burası peynir fabrikası, peynir tesisi. Burada şu reyonu da size göstermek istiyorum. Peynir fabrikasında çok lezzetli şeyler var ya vallahi. Yedikçe de yiyesi geliyor insanın. Efendim en tatlı noktaya geldik. Burası da ne köşesi?
Waffle köşesi en sevdiğimiz, kadınların bayıldığı bir bölüm. Tatlı bölümü.
Tadalım mı?
Tadalım. Hemen şöyle ikram edeyim sana. <laughs>
Çok güzel.
Ve şöyle bir şey var. Şimdi bunlar Türkiye'de de satılıyor ama çok fazla aslında var bundan. Aynı bu şekilde satılıyor ama boğazı o kadar yakıyor ki yediğinizde. Bu şundan kaynaklı, glikoz şurubundan kaynaklı. Mesela çikolata yediğinizde de bunu hissedebiliyorsunuz. Bunda hiç öyle bir şey yok. Gayet doğal yani.
Yani ne yapalım şimdi? İşi gücü bırakıp Hollanda'da her hafta waffle mı alalım? <laughs>
Olur. <laughs> Ya da gelen birine söyleyin, getirsin.
Artık insanlar o tür şeylerden kaçıyor. Benden kimse bir şey istemesin diye.
<laughs> Aynen öyle. Bak bu kış waffle'ı diyebiliriz aslında. Zencefilli tarçınlı bu. Evde ben de yapıyorum böyle kurabiyeler. Ginger kokusundan belli.
Kış waffle.
Hı. Hatta şöyle. Ya adını şu an ben uydurdum ama <laughs> öyle yani.
Harika bir geziydi. Peynir fabrikasından, peynir müzesinden, peynir tesisinden çok güzel kayıtlar aldık. Çok güzel tadımlar yaptık. Muhteşemdi. Tabii Hollanda'ya gelenler mutlaka buraları görüyor. Ama Hollanda'ya gelip sadece Amsterdam, öyle sadece turistik yerlere gelip buraları kaçıranlar da oluyor. Onu da söyleyeyim. O yüzden buraları ihmal etmeyiniz efendim. Mutlaka bu peynir tesislerine, atölyelerine, üretim merkezlerine gelin, yiyin, için, tadını çıkarın, tatilinize devam edin. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Hollanda'dan selamlar.